Merhaba sevgili Aşkaleliler. Bugün sizinle birlikte evde simit yapacağız. Malzemelerim dört su bardağı un, bir su bardağı ve bir çay bardağı su, bir yemek kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı tuz, yedi gram yaş maya, bir tatlı kaşığı sıvı yağ. Tuzumuzu unun üzerine dökerek başlıyoruz hamurumuza. Sırayla suyumuzu koyuyoruz. Mayamızı koyuyoruz. Şekerimizi, sıvı yağımızı koyacağız. Bir çırpıcı yardımıyla veya bir kaşık yardımıyla biraz hamurumuzu toparlıyoruz. Sonra elimizle yoğurmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu biraz kabımızın içinde yoğurduktan sonra setin üstüne alarak daha rahat bir şekilde yoğuracağız. Evet, biraz da setin üstünde rahatça yoğurduktan sonra, gerçi evde simit yaparken biraz ustaları izliyorum YouTube'dan falan. Hamuru fazla yoğurmayın diyorlar. Evet, hamurumuzu toparladıktan sonra yedi eşit parçaya bölüyoruz. Böldüğümüz parçaları elimizde hafif yuvarlayarak tepsiye koyuyoruz. Ben de biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Evet, üzerlerine çok hafif elimizi sıvı yağa batırıyoruz. Üzerlerine sürüyoruz. Çok hafif. Sonra üzerine bir streçle kapatıp yarım saat hamurumuzu dinlendiriyoruz. otuz dakika hamurumuzu dinlendirdikten sonra Hamurumuzu uzun fitiller yapıyoruz. Şeritler yapıyoruz. Uçlarını unutmayın arkadaşlar sakın. Uçları yuvarlak kalacak. Oraları inceltmiyoruz. Sonra şeritleri ikiye katlıyoruz. Çok burgu yapmayalım. Sonra uçlarını birleştiriyoruz. Elimizle bu şekilde yapıyoruz. Bu kadar. İkinciyi de gösteriyorum size. Elimizle uzatabildiğimiz kadar uzatıyoruz. Uç kısımlarını sakın çok inceltmeyin. Katlıyoruz ikiye. Buruyoruz ve birleştiriyoruz. Elimizle de böyle gördüğünüz gibi birleştiriyoruz.
Bir çay bardağı pekmeze iki çay bardağı su koyup karıştırıyoruz. Ve burada da bir miktar kavrulmuş susamımız var.
Evet arkadaşlar, pekmezli suya batırıyoruz öncelikle. Sonra kavrulmuş susama batıracağız. Bu arada da e, fırınımızı da açıyoruz. yüz doksan derecede alt üst ayarda olsun. E, içine de biraz kaynatılmış su koyacağız. Buharlı sistemde pişiriyoruz. Yani e, kaynamış su biraz borcama koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar bu yapmış olduğumuz, batırdığımız susamlı simitlerimizi bir on beş dakika dinlendiriyoruz. Üstüne bir poşet kapatıyoruz veya bir streç. Bekleyen simitlerimizi elimizle açarak on beş dakika beklettikten sonra elimizle böyle hafif hafif açarak yağlı kağıt serili tepsimize diziyoruz. Kaynamış suyumuzu da borcama koyup fırının içine alta yerleştiriyoruz. Hazır olan simitlerimiz yirmi dakika bekletiyoruz. Mayalı, mayası gelsin diye. Evet arkadaşlar.
Şöyle yapayım. Evet, sesini de duyuralım. Evet arkadaşlar.
Bütün Aşkaleli dostlarımıza afiyet olsun.